Gece yarısı yalnız dinlememeniz gereken 5 korkunç hikaye. Işıkları kapatın, kulaklıklarınızı takın ve gerilime hazır olun. Birinci hikaye, Terk edilmiş ev. Terk edilmiş ev, bir grup arkadaş köyün dışındaki ormanın içinde yıllardır kimsenin girmediği söylenen eski eve girer. İçeri adım attıklarında ağır bir rutubet kokusu yüzlerine çarpar. Tozlu mobilyaların arasında dolaşırken köşedeki eski radyo aniden cızırtıyla çalışmaya başlar. Önce şaka yapıldığını düşünürler ama radyodan net bir şekilde içlerinden birinin adı fısıldanır. Panikle kapıya koşarlar. Fakat kapı kilitlenmiştir. Pencereler de sıkıca kapalıdır. Radyodaki ses giderek yükselir, aynı ismi tekrar eder. Derin bir karanlık çöker, ortada sadece radyonun kırmızı ışığı kalır. O an arkadaş grubundan biri sessizce ortadan kaybolur ve bir daha asla bulunamaz. İkinci hikaye, Gece Yarısı Otobüsü. Gece yarısı otobüsü, genç bir adam uzun süren mesaisinden sonra şehrin son otobüsüne biner. Otobüs boştur, sadece şoför vardır. Yorgun bir halde arka koltuklara geçer. Bir süre sonra şoförün aynadan ona baktığını fark eder ama yüzü donuk ve ifadesizdir. Derken camın yansımasında arka koltuklardan birinde bir yüz belirir ve göz kırpar. Adam hızla arkasına döner, koltuklar boştur. Kalbi hızla çarpmaya başlar. Tekrar aynaya baktığında yüz bu kez otobüsün tam ortasında oturuyordur. Gözleri kıpkırmızıdır. Adam kalkıp kapıya koşar ama kapılar kilitlidir. Otobüs giderek hızlanır. Sabah olduğunda şoför otobüsün tamamen boş olduğunu söyler. O gençten ise bir daha haber alınamaz. Üçüncü hikaye. Telefonun diğer ucunda. Telefonun diğer ucunda gece yarısı genç bir kızın telefonu çalar. Tanımadığı bir numaradır. Merakla açar ve karşıdan gelen ses tıpkı kendi sesidir ama fısıltı halinde. Ses tek bir şey söyler. Sakın dışarı çıkma. Ben senim. Kız donup kalır, panikle telefonu kapatır. Tam o sırada telefon yeniden çalar. Bu kez ses daha serttir. Bakma, o seni görebiliyor. Kız korkuyla pencereye yönelir ve sokağın köşesinde kendisine tıpatıp benzeyen birini görür. O figür başını kaldırır, gülümser ve elini sallamaya başlar. Kız perdeyi hızla kapatır ama telefon tekrar çalar ve aynı ses bu kez odanın içinden yankılanır. Dördüncü hikaye. Ormandaki ışık. Ormandaki ışık, yaşlı bir çoban gece koyunlarını kontrol etmek için ormana girer. Sessizlik içinde yürürken uzaklarda sarı bir ışığın yanıp söndüğünü görür. Önce bir köylünün feneri sandığı için ona doğru yürür. Fakat yaklaştığında ışığın havada süzüldüğünü fark eder. Hiç kimse tutmamaktadır. Birkaç adım daha atar, ışık geri çekilir, sanki onu takip etmesini ister. Çoban ürkerek geri dönmek ister ama ışık bir anda arkasında belirir. O kadar yakındır ki neredeyse ensesine dokunacak gibidir. Koyunlar çığlık atar gibi dağılır. Çoban bağırır ama sesi ormanın derinliklerinde kaybolur. Sabah olduğunda koyunlar bulunur. Fakat çoban kayıptır. Beşinci hikaye, Yalnız Yatak Odası. Yalnız yatak odası, genç bir adam tek başına yaşadığı evinde yatağa uzanır. Gözlerini kapadıktan kısa bir süre sonra yatağın ucunda bir ağırlık hisseder. Sanki biri oturmuştur. Ürpererek gözlerini açar ama karanlıkta yalnızca hareketsiz bir silüet görür. Korkuyla lambaya uzanır fakat ışık yanmaz. Elektrikler gitmiştir.
Battaniyenin altına girip sabaha kadar titreyerek bekler. Sabah uyandığında ise yatağın ucunda eski tozlu bir çocuk ayakkabısı bulur. O evde daha önce hiç görmediği, nereden geldiği belli olmayan bir eşya. Peki bu hikayelerden hangisi sizi en çok korkuttu? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.